İlkay Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu arada Türkiye genelinde biraz bir yavaşlama var. Hem bu kredilerle ilgili yapılan değişikliklerden sonra. Sizde durum nasıl Toronto'da?
Bizde de genel dünya ekonomisinden dolayı var. Türkiye aksine burada kriz olsun. <laughs> Faizleri arttırıyorlar biraz. Bir yavaşlama var. Yani normalde %2 seviyelerinden, 2-2,5'lardan şu anda rate'ler %5'lere çıktı. Ve katlanmış durumda.
Geçen sene.
Yani bir de fiyatlar da artmıştı zaten. Şimdi biraz şey oldu. Ondan dolayı yani ev almak isteyenler de bir bak beklemek istiyor ne olacak diye. Bu ayın sonuna doğru bir daha bir faiz artışı olacak. Ondan sonra daha beklenmiyor. Mesela bankalar biraz düzenleme yapıyor. Mesela mortgage verme onayını yaparken bir toplam gelirinize göre toplam borçlanma oranı diye bir şey var. O %40 geçemiyordu. Büyük bankaların bir tanesi değiştirdi. %50'yi arttırıyor. Yani bu şimdi insanlar çünkü mesela borçlanma dediği ya total debt ratio diye bir şey. Yani toplam borç oranı sizin gelirinize göre. Onu şimdi değiştirirlerse, yani değiştirmeleri gerekiyor çünkü insanların bu faiz arttığı için, mortgage ödemesi arttığı için bu sefer mortgage alamayacaklar. Onu biraz öyle flexible yapmaları gerekiyor. Öyle yaparlarsa biraz da bir güven gelecek insanlara. O zaman bir yani önümüzdeki baharda biraz tekrar hareketlenmesi bekleniyor.